Hızır Aleyhisselam şöyle diyor. Kim cuma günü ikindiden sonra söylerse, ikindiden sonra ne sözü? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahmanu, ya Allah. Şimdi buradaki bizim Efendi Baba'dan duyduğumuz terkibe biraz ihtilaf oluyor ama fark etmez. Aynı şey. Yani ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman da gidebilirsin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahmanu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahmanu, ya Allah. Böyle de gidebilirsin. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahman. Hep kalbin ama o niyetinde olacak ha. Kabul saati vurdu vuruyor, çaktı çaktı gider. Denk getirdin. Sahih Buhari, Müslim, bütün kaynaklar müttefakun aleyh. Allah'tan hiçbir şey istemez ki. İlla atahu, Allah ona onu vermez. Mutlaka verecektir. Hal böyle olunca ya Allah ya Rahman bir niyet üzere devam edeceksin. Mutlaka o kabul saatine denk geleceksin. Allah Teala seni muvaffakata muvaffak edecek ve göreceksin. Ben neler gördüm neler. Yani kabul eserleri gördüm. Sen de göreceksin. İman et.